Çok iyi video. Bu ne ola ki? Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ay yoruldum. Baktım da hoş.
Korktun, korktun, korktun işte. Sen de çocuksun, ben de çocuğum. Sen bir
Karpuza kerata yapacağız.
Bir de sansürleyememiş.
Karpuza kerata yapacağız.
Kırım yapıyor.
Hiç vurmayın. Çok Esma çok.
<laughs> İğrenç ya.
She's boxing you now.
Çok hem.
Batur değil misin?
Enes Batur? Değilim kanka Enes Batur.
Allah Allah ya, böyle ikiz, böyle bir benzerlik mi olur ya?
Kanka vallahi değilim. Vallahi yalan söylemiyorum.
Allah Allah ya. Allah, nasıl Enes Batur ya?
Kanka yemin ederim değilim, özür dilerim.
Bu ne oğlum? <laughs> Gerçek mi lan bu? Ya şarkıyı kesmişler. <laughs> Ya.
Benim anlatmamla.
Tamam, sen Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok, inanmıyor, yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu? Onu kim yarattı?
Onun annesi.
So there's this movie on Netflix. This one here, Miracle in Cell Number 7. Apparently makes everyone cry, but I don't cry for movies. We're about halfway through,
Bıçağı nasıl sokmuş içeri?
and I ain't cried. Let's keep going.
O sokmaz.
Ya. Abi doğru ya bu. Bu çok doğru ya.
All my friends' eyes are beautiful. Blue. Okay, let me see yours. Let me see yours. You look like a fucking tiger. Come here, Chase, little bitch. What? Look at your eyes. They're literally, look at the sky.
You're cute as
No, look at my eyes. They look like the grass.
Ben.
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
<laughs> Tamam.
Oh. I'm sad.
Don't be sad.
Gitti telefon. Abi bir de kamerayla çeken de şey yapmıyor hani kamerayı bırakıp telefonu falan tutmaya çalışmıyor yani. Bırak kamerayı, alsana telefon gidiyor. Alo.
Oh. I'm sad.
Don't be sad. You're my best friend.
Tamam.
<gasps> I'm your best friend?
Mm-hmm.
Really?
And you're my favorite.
<laughs> I'm your favorite?
Yeah.
Oh, I love you. <laughs> Give me kisses.
Neymiş efendim Türk halkının kahramanı?
Give me kisses.
Neymiş efendim Türk halkının kahramanı yokmuş. Ulan Türk kası burada, Türk kası burada. Türk kası burada gel. Bunu nasıl ima edebiliyorsunuz ya? Buyurun gelin. Bu ülke sırtı yere gelmeyecek Türk kası burada olduğu sürece. Anlıyor musun ha? Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Arkadaşı değilse bak, o alkışlayan arkadaşı değilse ben bir şey bilmiyorum bak. Bak bak.
Türk kası burada gel. Bunu nasıl ima edebiliyorsunuz ya? Buyurun gelin. Bu ülke sırtı yere gelmeyecek Türk kası burada olduğu sürece. Anlıyor musun ha? Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Ya abicim bak buraya geliyor diyorum.
Yok yok bir şey olmaz. Oo, elektrik gitti.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak elektrik direğinin altındayız. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin?
Lan yürüyün gidin lan.
Oo, tır yıkıldı lan.
Gizli bilgidir.
Aa, tır yıkıldı lan.
Eyvah eyvah. Bak elektrik direğinin altındayız. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin? Oo, tır yıkıldı lan.
Gizli bilgidir. Kimseye söylemeyin. Otobüsler arasında bir sır. Otobüs kapıları indikten sonra aha buradan kapanıyor böyle.
Vay be.
I bet you all the money is sitting right there if you can get it from under the glass without touching the glass.
All it?
Mm-hmm.
It's mine?
Mm-hmm.
Yeah, except for the fact that you put super glue on the edge of it so I can't get the money.
Didn't you?
No.
Yeah, I don't believe you.
You're running out of time.
Believe it. Do it. Show me.
Oh!
Beyin bedava. Beyin bedava. Harbi beyin bedava.
Oh!
Eyvah eyvah.
Tebrik ederim kardeşim, artık ölüyorsun.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah.
Oğlum hortum geliyor adama, hortum. Oğlum burası neresi?
Eyvah eyvah.
Eyvah diyeceğin arabayı bırak ya.
Eyvah.
Neresi ama, nerede oldu bu olay?
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah.
Abi çok korkunç. Dayı eyvah sanmıyor. Hayır, İstanbul'da böyle bir şey olmadı ya.
Yes! Yes! Oh, coat. Great.
Siz böyle sanki bir bankada 7.000 liralık ihtiyaç kredisi çeken birisine, onu böyle bir ay bekletip kredi vermeyecek bir müşteri temsilcisine benziyorsunuz.
<laughs>
Siz böyle sanki bir bankada 7.000 liralık ihtiyaç kredisi çeken birisine, onu böyle bir ay bekletip kredi vermeyecek bir müşteri temsilcisine benziyorsunuz.
Abi çok iyi ya. <laughs> Ne? Videonun sesleri gidiyor arada. Benimle alakalı değil bu arada.
Selamünaleyküm.
Abi bu kediler ne ya?
Neden böyle duruyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün makyaj yapacağız. Evet, ilkten ortacı fondöten tür bakayım. Fondöten geldi. Kaşlardan ortaya doğru gidiyor. Evet. Aha 2 senelik pamuk ortaya çıktı. Aha gözaltı.
İşte
Bu da fondötene benziyor. Evet, pastel boyamız ortaya çıkıyor. Kirpiklere doğru. Evet, farlardan selektör. Çak çak. Kirpik. Nereye kayboldu yine o? Aha geldi. Şimdi Sivaslı yarım kaşları çok kalın. Bu ne? Kirpik mi? Nereye kayboluyor onlar ya? Vay elma yanaklım dudaklara bak ya Rabbim, Allah razı olsun. Seni bana verene kurban olayım kız.
Okay, guys, don't eat this until I come back. Okay, just wait for mommy. Wait for mommy. Okay, I'll be right back.
hepsini alıyor bir de bak. Bak hepsini alıyor bak. Bak onu da alacak bak. Ağlamayacaksın işte. Ağlamayacaksın. Yiyeceksin. Haklı.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine. Başkasını istemem, benim gönlüm sende.
Sevdiklerinizi atmayı unutmayınız. Sevdiğinizi etiketleyiniz. <laughs> Ruh hastası köpek. Fenerbahçe'nin yeni transferi. Bu ne ya?
No, sir. Uh-uh.
Açım.
No, sir. Uh-uh. No, sir. Uh-uh.
Aa.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Eğer gerçekten Veysel'in oğluysan babanın sapladığı küreği oradan çıkarırsın. İşte o zaman gerçek bir amel olduğunu bize ispatlarsın.
Harun bana güç ver.
Bu ne ya?
Karantinanın en güzel yanı çocuklarınıza güzel vakit geçirmek. Anne! Anne! Ya ne bir TikTok çekeyim şurada ha?
Evet, bomboş bir adamım. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar karpuz sezonuna başladık. Bak karpuz nasıl kesiliyor size göstereceğim şimdi. Önce şunu kesiyoruz. Sonra şöyle güzel bir şekilde ortadan net bir şekilde kesmemiz lazım. Çünkü düzgün bir şekilde kesmesen karpuz çatlayacak. O yüzden güzel bir şekilde, yavaş bir şekilde kesmemiz lazım. Bakın güzel bir şekilde seyredin efendim. İnşallah karpuzumuz güzel çıkar. Gerçi güzel için en iyi karpuzu aldık.
Beyaz çıkması yok mu?
Bakacağız artık.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şef.
Bence iyi yani karpuz. İdeal yani. O kadar kırmızı göremiyoruz artık. Kelek mi o?
Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
I had such a great time today.
Me too. I'll text you.
Okay, bye.
Bye.
Ya var mı böyleleri cidden?
I had such a great time today.
Me too. I'll text you.
Okay, bye.
Bye.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle ders.
<laughs> Ben harbi yapıyorum ama böyle bir kilometre mesafeye çıkınca falan. Ha.
God, that's the What?
Yer mi lan Türk annesi? Yer mi lan Türk annesi? Yer mi?
What?
Nasıl tutuyorlar onu acaba ya? <laughs> Sürekli bu ne? Reçel hoş geldin. Osman Tosu. Kız ayakta bence. Bak bence kız ayakta.
Pasta duş attı. <laughs> Kız ayakta. Önündeki kendi ayağı değil bence. İp var. <laughs> Hadi.
Ne var altında kavuna sıçtımın kızını?
Ağzına sıçtımın kızı. Ne var onun ağzına sıçtımın kızı? <laughs> Çok iyi ya. Yok mu böyle?